Hesap benim arkadaşımın. Ben Cartethyia bilmiyorum. Kombolarım yanlış. İyi seyirler. Hepinize bir pazar çelmesi videosundan merhabalar. Şu anda bir arkadaşımın hesabındayım. Kendisinde normal bir Cartethyia yok. Kendisinde C altı bir Cartethyia var.
分断と 融合から生まれた力。
Kendi silahı olan bir Cartethyia var. Ve statları aşağı yukarı iyi olan bir Cartethyia var. Biz de bunu önce solo olarak sonra da takım olarak deneyeceğiz. Acaba C altı Cartethyia ne kadar vuruyor diye. Şununla savaşması basit. Bundan başlayalım.
決闘をしたいのですね。天幕よ、落ちよ。やっ、真の姿。
ここに顕現する。終止符を打とう。謝罪。散るがい高波よ。天地を切り開け。
Evet, yarı can attı.
汚れを払いましょう。
yüz seviye Felicity'ye yarı can attı bu karakter.
逃がしません。神の恩寵を。
Solo olarak. Peki solo yenebilir mi? Niye yenemesin yani? Yani ben bu kadar counter'a atak atılabildiğini bile bilmiyordum ya.
海よ。
この身を包め。破滅の一撃。滅びを告げる振り子潮風よ。
Şöyle de işini bitirelim.
吹き荒れろ。
Evet. Çok vurmuyor gibi ya. <laughs> Şimdi sırada takım olarak deneyeceğiz. İnşallah deneyebiliriz. Diğer karakterlerin statları o kadar önemli değil çünkü kasılı değiller henüz.
みんなと一 緒にいたい。こ れからも。
Ee, gerçi bu birazcık kasılı da yani crit damage'i birazcık düşük.
神 様なら未来を予明日はどんな歌が 奏でられるのかまではわからないはずさ。
Çok kasılı değil anlayacağınız. Düz hesap. Zaten bunun kılıcı seksen şu an. Ben hesaba girdiğimde altmış ton seksen yaptık. Ee, takımda çok kasılı değil ama bakalım takımla ne kadar vuracak yani.
風よ、巻き起これ。悪行はこの手で潮騒よ。すべてを裁け。聞いてみよう。
ご清聴ありがとう。
え、ピッチが低くなってる。この詩をフィナーレに 捧げよう。
Uy uy.
潰れなさい。行くわけにはいきません。やっ、真の姿。
Galiba şu an oldu, bilmiyorum. Nasıl oynanıyor bunlar? Aa, E açmamışım.
滅びを告げる。クリコ、潮風よ。
Zaten ben ultiyi açana kadar karakter öldü. Uf. Çok acayip bir hasar. Manyak derecede acayip bir hasar. Şimdi Tower deneyelim bakalım. Acaba Tower'da tek başına neler yapıyor? Ne kadar hızlı geçiyor? Zaten geçecek orası kesin. Tek başına da. Tower'ı ne kadar yapıyor? Ne kadar hızlı yapıyor ona bakacağım.
悪党は沈みなさい。
İlkini hemen hızlıca geçtik. Bakalım burada ne yapacağız?
天幕よ、落ちよ。
Ee, vuruşum bozdu o.
神の恩寵を。
Ulti açmak istemiyorum. Sonuncusunu da açacağım ultiyi.
試練はまだまだ続きます。
Çünkü gayet rahat geçiyor kendi başına. O ne oluyor lan?
神の恩寵を。
Dur dur dur.
どうしたいのですね。
Düşmüşken öldüreyim bari şunları da.
逃がしません。試練はまだま だ 続きます。
Dur lan, ne yapıyorum?
悪党は沈みなさい。
Allah Allah. Nefes alamadım. Buna değil.
神の恩寵を。汚れを払いましょう。
Hiç bilmiyorum nasıl oynadığımı da.
逃がしません。天幕よ、落ちよ。
Bunu da geçtik. Neyse bir ulti açalım bakalım şimdi.
この身を包め。
Şimdi ulti açalım bir de.
眼帯の大波よ。かすり傷に過ぎない。破滅の一潮風よ。
Tek yer mi?
悪党は 沈みなさい。
Yemedi ama ölmüşten betere döndü.
鬱屈でした。神の恩寵を。
Üf. Bir şey daha denemek istiyorum. Orta kısmı nasıl geçecek acaba? Çünkü orta kısım genelde biraz daha zor oluyor. Orta kısımda neler yapacak ona bakalım bir de.
海よ。
この身を包め。はっ、罪の浄化。はっ、打点する荒波。食材。潮風よ、吹き荒れろ。
やっはっやっはっ、逃がしません。天幕よ、落ちよ。神の恩寵を。はっやっはっ
Vallahi hiç hit yemiyor neredeyse ya Kronus'tan.
汚れを払いましょう。
Arı saldırı basacağım diye bir tane yedim.
神の恩寵を。逃がしません。
Onu da rahat tek başına geçti. Neredeyse hiç de hasar almadı. Burada ejderha mı vardı? Ne vardı ya?
しじまで。
Açalım bakalım ultiyi.
悔い改めろ。かすり傷に過ぎない。救済破滅の一撃。
Orada ultiyi patlatmayacağım.
闇に動く高 波よ、天地を切り開け。
Direkt şunun kafasına atacağım. Video çekerken sap mı geldi lan? Ne oldu?
はっ
Ya bir dur dayı. Şunu atayım da
試練はまだまだ続きます。
bir tane daha ulti açalım.
真の姿。
ここに権限する罪の浄化。
Bu çok rahat geçiyor ya karakter. Saçma sapan bir şey.
謝罪。滅びを告げる振り子。潮風よ、
Ben böyle bir güç görmedim ya. Ben böyle bir güç görmedim. Orta kısmı da geçti kendi başına. Bunları denemeye gerek bile yok ya. Geçiyorum o yüzden. Şöyle deneyebiliriz galiba. Ya zorunlu takım mı yaptırıyor burada? Ben tek başıma girmek istiyordum.
はっ、ふっ、やっ、風よ、任よこれ。悪行はこの手で潮祭よ。すべてを裁け。
聞いてみよう。ご清聴ありがとう。えやっ。滅びなさい。神の恩寵を。海よ。
この身を包め。謝罪破滅。かすり傷に過ぎぬ。滅びを告げる振り子、この一振りで悪 を滅ぼそう。
Böyle bir atayım bakayım. Şekil olsun.
神の恩寵。
Ulti doldu da bir daha atmam lazım. Her şey süresi dolması lazım.
静ま。
悔い改めろ。罪の浄化。贖罪、終止符を打とう。打開する荒波。救済。潮風よ、吹き荒れろ。
汚れを払いましょう。はっ。はっ。はっ。神の恩寵を。悪党は沈みなさい。ご清聴ありがとう。よっ。これが運命のアンサンブル。真の姿。
ここに権限する。滅びを告げる。高波よ、天地を 切り開け。
Ha, bunun böyle böyle bir muhabbeti vardı değil mi?
天幕よ、落ちよ、や。逃がしません。神の恩寵を。
Tabii ben oynamayı bilmediğimden, çok yanlış oynadığımdan da daha az yapmış olabilirim. Daha iyi bilen biri elbet daha iyi bir şey yapacaktır o kısımlarda. Ben karakteri bu kadar <laughs> biliyorum yani. Başka neyi deneyebiliriz? Hologram denedik, Tao denedik. Evet, gördüğünüz gibi Cartethyia C altı saçma sapan bir hasara sahip bir karakter yani. Her şeye ama her şeyi tek atıyor. Yani karşısında hiç kimse duramıyor. Karşısında durmak imkansız bir karakter. Acayip bir hasarı var. Hani diyecek başka bir şey yok yani. Ne diyeyim ki? Karakter önüne gelene tek atıyor. <laughs> Çok saçma ya. <laughs> Düz vuruşları benim full rotasyon Jiyan'ımın beş katı hasar atıyor ya. Şaka gibi ya. Bu kadar komik yani, bu böyle bir hasar yok. Ne diyeyim daha ne diyeyim yani.
正義 の騎士が邪悪な命式と戦う物語。
<laughs> Neyse.
です。
Bu akşam pazar akşamı saat sekizde bir hesap inceleme yayınımız olacak. Ee, oyunda eksikleriniz olduğunu veya bir şeyleri oturtamadığınızı düşünüyorsanız yayınlarını, yayınları izlemeniz sizin için çok değerli olacaktır. Çünkü orada, yani ben orada tecrübelerimi aktarıyorum aslında. Yayınlara gelirsiniz, mutlu olurum, sevinirim. Bugünlük bu kadar diyelim. Canlı yayına kadar veya, veya bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.